Merhaba gençler, bu haftaki konumuz atomun yapısında atom altı taneciklerden bahsedeceğiz. Öncelikle atom nedir diyoruz. Atom altı tanecikler nelerdir? Atom dedik ki maddenin küçük yapı taşıydı ama bundan daha küçük parçacıklardan da bahsedebiliyorduk artık. Ve bunlar nelermiş? Proton, nötron ve elektron. Proton ne demiştik? Küçük P harfi ile gösterilir. Kesinlikle bunu gidip büyük P harfi ile göstermeyin. Küçük P harfi ile gösterilir. Kütlesi bir A K B idi demiştik. Pozitif yüklü taneciklerdir. Yani proton gördüğümde artı yük diyebiliyordum. Daha sonra nötronlardan bahsettik. Küçük N harfiyle gösterilir. Kütlesi yaklaşık bir A K B'dir. Yani protonla hemen hemen aynı kütleye sahiptir diyebilirim. Bunlar da yüksüzdür, nötr sıfır olarak gösterebilirdim. Elektrondan bahsetmiştik. Küçük E harfiyle gösterilir. Negatif yüklüdür. Kütlesi bir bölü bin sekiz yüz otuz altı A K B'dir diyebiliyordum. Daha sonra çekirdeğin çevresindeki büyük boşluklarda bulunur. Bunlar da şöyle çekirdeğin çevresindeki eksi yükleri elektrondur demiştik. Devam edelim. Ve bir atomu göstermek istediğimde atomda kütle numarası, nötron sayısı, atom numarası, iyon yükü ve elektron sayısı nerelere yazılıyormuş? Bundan bahsediyor. İyon yükü sağ üst köşe, elektron sayısı sağ alt köşe, atom numarası sol alt köşe. Bu aynı zamanda proton sayısına eşittir. Buraya proton da diyebiliriz. Proton sayısını aynı zamanda buraya yazabiliyorduk. Nötron sayısı orta kısma yazılıyordu. Sol orta ve sol en üst köşeye de kütle numarası yazılıyor. Aynı zamanda kütle numarasını A harfiyle, büyük A harfiyle gösterebiliyorum. Atom numarasını da büyük Z harfiyle gösterebiliriz. Ve bunların hesaplamasına geçiyorum hemen. Şöyle pratiklik olsun diye, daha kolay hesaplayabilelim diye. Şöyle dedik ki iyon yükü artı elektron sayısı hepsinin toplamı, şuradan toplarsak eğer atom numarasına eşit olacak diyoruz. Ya da şöyle hemen bu tarafı hesaplıyorum. Atom numarası artı nötron sayısı kütle numarasına eşit olacak diyorum. Pratik olarak bu şekilde ezberleyebilirim. Daha kolay hesaplayabilmek için. Ve hemen bir örneğine geçiyorum. Bana burada e, fosfor atomunu veriyor. Burada iyon olarak veriyor bunu. Eksi üç yüklüymüş. Diyor ki atom numarası kaçtır? Şimdi atom numarası neydi? Şu alt köşe, köşedeki kısım atom numarasına eşitti. Aynı zamanda proton sayısıydı. Yanına yazıyorum. Atom numarası on beştir. Kütle numarası üst kısımda gördüğümdü. Burası otuz birmiş. Nötron sayısı kaçtır diyor. Nötron sayısı için biz ne yapacaktık? Hemen şunu hatırlıyorum. Buraya iyon yükü, elektron, buraya proton, nötron ve kütle numarası. Kütle numarası diyorum. Şunların toplamı Proton sayısına, bu ikisinin toplamı da kütle numarasına eşitti diyorduk. E, bize protonu verip kütle numarasını vermiş, nötronu soruyor. Ne yapmam gerekiyor? O zaman otuz bir kütle numarası eşittir nötron artı proton sayısı kaç? on beş. E, nötronu bulmak için on beşi diğer tarafa atacak olursam on altıdır diyorum. Nötronu on altıymış demek ki. İyon yükü şurası, gördüğüm iyon yükü değil mi? Bu tarafa yazılacaktı. O zaman iyon yükü de eksi üç yüklüdür diyoruz. Çekirdek yükü, çekirdek yükü de proton sayısına eşitti. Aynı şeyi ifade edecekti. on beş. Proton sayısı zaten on beş dedik. Nükleon sayısı demek ne demek? Nükleon sayısı proton artı nötron sayısıdır. Proton on beş, nötron on altı ise toplam otuz bir. Nükleon sayısı da otuz birdir diyoruz. Bu şekilde buluyorduk atomlarda hesaplamaları. Şöyle devam edelim. Geldik atomlarda, e, iyonlarda hatta iyonları iki türlü inceleyebiliyorduk. Bir artı yüklü olanlar, bir de eksi yüklü olanlar. Eksi yüklü ise anyondur, artı yüklü ise katyondur diyebilirim. Peki eksi anyon yükü neymiş? Negatif yüklüdür diyor. Nötr bir atomun elektron alması ile oluşur. Yani atom elektron aldığında eksi yükleniyormuş. Elektron sayısı proton sayısından fazladır diyoruz. Örnek olarak florür, işte oksijen üzerinde eksi iki gibi, hani üzerinde eksi gördüklerimiz demek ki anyon olarak ifade edebiliriz. Daha sonra katyonlar, bunlar da pozitif yüklü iyonlardır. Nötr bir atomun elektron vermesiyle oluşur. Proton sayısı elektron sayısından fazladır. Ya da burada da örnek olarak e, atomların üzerinde artı işaretler varsa bunlar da katyonlardır diyebilirim. Ve geldik şöyle bir örneğimize. Bu örnekte de neyden bahsediyor? Bana iki tane farklı atom veriyor. Bunların özelliklerini sormuş. Atom numarası kaçtır? Şimdi tek tek hepsini hesaplayacağız. Atom numarası dediğim burasıydı. Bu sol alt köşede gördüklerimdi. on altı. Diğerine bakalım. Atom numarasını hesaplamak için, yani proton sayısını hesaplamak için ne yapmam gerekiyordu? Kütle numarası eşittir proton artı nötrondu. Kütle numarası yirmi yedi. Nötron, protonu bilmiyoruz. Nötron sayısı on iki. Buradan proton sayısı kaç olur? Ters tarafa attığımda çıkaracağım. on beş. Demek ki burası on beş. Elektron numarası, bunun elektron numarası ne yapacaktık? Şurası elektrondu. Toplamı buraya verecekti. Çıkarma işlemi yapmam gerekiyor. Çünkü eksi işaretli. Eksi işaretli olduğu için de çıkarma yapalım. on altı eksi iki ne yapacak burası? on sekiz. Hatta şöyle gösterelim.
Proton sayısı eşittir İyon yükü artı elektron. Proton on altı ise iyon yükü eksi iki artı elektron. Bu eksi iki diğer tarafa atacak olursam on sekiz elektron olur. Demek ki buranın elektron sayısı on sekizmiş. Buradaki elektron sayısı kaç olur o zaman? Protonu biz kaç bulduk az önce buradan? on beş bulduk. Kaç olması gerekiyor? Proton sayısı eşittir İyon yükü artı elektron dediğimde protonu on beş, iyon yükü artı üç artı elektron. Ters tarafa atacak olursam on iki eşittir elektron. Demek ki elektronu on ikiymiş diyoruz. Daha sonra nötron sayısı, nötronda aradaki farktı. Direkt buraya on altı diyebilirim. Nötron sayısı bunun direkt vermiş bana zaten on iki. Nükleon sayısı proton ve nötron sayısının toplamıydı. otuz iki. Burayı da topladığımda yirmi yedi. Çekirdek yükü proton sayısıyla aynı şeyi ifade edecekti. on altı, on beş. İyon yükü şurada gördüklerimde eksi iki yüklü artı üç yüklü diyebilirim. Bu şekilde gösteriliyordu burası. Ve nükleon sayısı otuz bir olan eksi üç yüklü iyonun nötron sayısı proton sayısından bir fazladır. Buna göre proton sayısı kaçtır? Şimdi bir tane atom şöyle vermiş bana. Diyor ki eksi üç yüklüymüş. Nükleon sayısı otuz bir. Kütle numarası otuz birmiş. Daha sonra nötron sayısı proton sayısından bir fazla. Şuraya proton sayısı dersem proton sayısından bir fazla da nötron sayısı varmış. E biz ne yapacaktık? Bunların toplamını alacaktık. Proton sayısı artı nükleon sayısı eşittir kütle numarası diyorduk. iki P artı bir otuz bir oldu. biri diğer tarafa attık. iki P eşittir otuz. Proton on beş. E, proton on beş ise nötron sayısı kaç olacak? on altı. Proton sayısı on beş. Nötron sayısı on altı. Elektron sayısı kaç olacak? Şimdi bizim atomumuz şu değil mi? on beş, otuz bir, on altı. Burada elektron sayısını bulmak istiyordum. Ne yapacaktım? Bunların toplamı protonu veriyordu. Proton sayısı eşittir iyon artı elektron demiştik. Proton sayısının on beş, iyon yükü eksi üç yüklü artı elektron. Diğer tarafa attığımda elektron sayısı on sekize eşit olacak. Toplam tanecik sayısı dediği şey de proton artı nötron artı kütle numarası. Hepsinin toplamını istiyor.
Proton sayısı on beş, nötron sayısı on altı, kütle numarası otuz bir. Hepsini toplayacağız. otuz bir, otuz bir, altmış iki diyoruz. Buraya da bu şekildeydi burası. Şimdi şöyle bir gösterelim. Devam ediyoruz. Ve dedik ki poliatomik iyonlarda tanecik hesaplama. Burada da e, yani kök dediklerimiz aslında ve karşımıza sürekli çıkabilecek olan köklerden bahsediyor. Kök neymiş aslında? Çok atomlu artı veya eksi yüklü iyonlardır. Çok atomlu olması gerekiyor. Mesela N H dört artı gibi. İşte C O üç eksi iki veya S O dört eksi iki. Yani çok atomlu. Önceden ne yapacaktık? Tek atomlardan bahsediyorduk. Şimdi de artık çok atomlardan bahsediyoruz. Bunlar da karşımıza en çok çıkabilecek olan köklerdendir. Ve burada elektron proton sayısı nasıl hesaplanır? Buna bakalım. İyonu için toplam elektron ve proton sayısını hesaplayın diyor. Parantez içlerinde de tek tek atomların içerdiği proton sayısını söylemiş. Şimdi e, karbon altı, oksijenin sekiz tane, şöyle yapalım. Oksijenden de gelen sekiz tane varmış proton sayısı, pardon şu tarafta. Ve dedik ki buradan gelen öncelikle proton sayısını hesaplayabilirim. Karbondan altı tane geliyor, oksijenden sekiz. Ama kaç tane oksijen var? üç tane oksijen var. E bunu o zaman sekiz çarpı üç artı altı. sekiz çarpı üç yirmi dört. Demek ki toplamda otuz tane proton varmış. otuz protonu vardır diyoruz. Elektron sayısı da normalde şu kök eksi iki yük olmasaydı nötr olacaktı. Yani ne diyorduk? Nötr bir atomda. Nötr olsaydı eğer elektron ve proton sayısı birbirine eşit olacaktı. Nötr olabilmesi için. E ben ne yapacağım o zaman? Diyeceğim ki proton sayısı otuz. E bu ne yapmış? Eksi iki demek ne demek? Elektron almış demek. iki tane elektron alıyor. Normalde otuzdu. iki tane dışarıdan aldığı için toplamda otuz iki tane de elektronu vardır diyebilirim. Bu şekilde ifade edebilirim. Şöyle bir devam ediyorum. Evet, en sonuna geldik. Şimdi de atom türlerine. Atom türlerimiz var bizim ve neymiş bunlar? Atomlar izotop, izoton, izobar ve izoelektronik olarak ayrılır. Peki ne, neymiş bunlar? Bundan bahsedeceğim. Pro, izotop atom dediğim şey aslında ne demektir? Proton sayıları eşit. Proton eşit. Kütle numarası farklı olanlardı.
Bu tür atomlara izotop atomlar diyorum. Peki örnek olarak proton sayısı nereye yazılıyordu? Sol alt köşe yazılıyordu. Bakalım sol alt köşelerine altı, altı karbon eşit proton sayıları ve kütle numaraları farklı. Evet, gerçekten proton sayısı eşit, kütle numarası farklı olan atomlara izotop atomlar diyorum. Ve ayrıca çağrışım yapabilmesi için P harfiyle bittiği için bu da proton P ile başlıyor. Buradan çağrışım yapabilir. Proton P izotop. Veya farklı işte on iki, on iki magnezyum eşit. Ama üstlerine baktığında kütle numaraları birbirinden farklı. Veya sodyum on bire on bir proton sayısı, kütle numarası birbirinden farklı yirmi üçe yirmi dört. Daha sonra izoton atom. Bu da diyoruz ki N ile bittiği için nötron sayısı eşit olan. Nötron eşit, proton farklı olan atomlardır diyoruz. Bakalım örneğine sodyum ve magnezyum normalde birbirinden farklı. Neden? Çünkü proton sayıları farklı demiş. Proton sayısı aynı zamanda neydi? Atomun kimliği demekti. E, proton sayıları farklı. Kütle numaraları farklı ve bakalım nötron sayıları nasıl bulacağız? Sodyum şurada on bir, yirmi üç. Biz ne diyorduk nötron sayısını bulmak için? İkisinin arasındaki farktı. on bir, on iki. Daha sonra magnezyum için şurada on iki, yirmi dört. Bunların nötron sayısını nasıl bulacağız? Aradaki fark da on iki. E, on ikiye on iki bulduk. Eşit oldu değil mi? O zaman bunlar da nötron sayıları da birbirine eşittir diyoruz. Daha sonra geldik izobar atom. Bu da bar kelimesinden aklıma gelecek hemen. Kütle numaraları eşit. Kütle numaraları eşit olan atomlar. Kütle numaralarına bakalım. kırk, burası da kırk. Biri kalsiyum, biri argon. Demek ki bunlar izobar atomlardır diyebilirim. Kütle numaraları eşit olduğu için. İzoelektronik atom. Bu da elektrondan hemen çağrışım yapacak. Elektron sayıları eşit. Elektron sayıları eşit demiş. Şimdi flor normalde dokuz. İyon olduğu için bir tane elektronu vermiş. Argon on diyor. ikiye sekiz, iki sekiz eşit oldu. Daha sonra sodyum artı bir değerli, artı bir değerli on bir. Şurayı yerleştirdiğimde artı bir neydi? Bir tane elektron verecek. iki, sekiz, bir tane vermiş. Daha sonra magnezyum iki tane elektron verecek. iki, sekiz. İkisinde on, on. iki tane vermiş çünkü magnezyum. İkisinde elektron sayıları on oldu ve dizilimleri de aynı. O zaman bunlar da izoelektronik atomdur diyebilirim. Evet gençler, bu haftaki konumuz da bu kadardı. Tekrar bir dahaki videoda görüşmek üzere.